Evet, bugünkü konuğumuz Denizli Diş Hekimleri Odası Başkanı Doktor Sayın Musa Akyol bizlerle beraberlerdi. Kendi mesleğinde yaşanan ekonomik ve mesleki zorluklar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani hekim sayısı artıyor. Muayenehaneleri şimdi bir diş hekimi mezunu, diş hekimliği fakültesi mezunu bir genç arkadaşımızın muayenehane açabilmesi artık çok zor. Çünkü birçok teknolojik alet kullanmamız lazım. Panoramik röntgen cihazı dediğimiz cihazlardan tomografi cihazına, oradan dijital tarama cihazlarına kadar birçok malzeme, teknolojik malzeme de kullanmamız lazım aslında. Yani bunları bir araya getirip temin edip muayenehane açabilmek çok güç. Açabilsek bile, genç meslektaşımız muayenehane açabilse bile bu ekonomik döngüyü yaratabilmesi bayağı sıkıntılı. O nedenle çok zor.
Zor bir süreç.
Ekonomi, güçlü bir ekonomi istiyor diş hekimi açısından. Sonrasında da yeterli hasta kapasitesine, portföyüne ulaşabilmesi de sıkıntı yaratıyor artık bugünlerde. O nedenle bir çıkmaz içerisinde mesleğimiz aslında gençler açısından. Hani biz 30 yıllık diş hekimiyim ben. Ben artık mesleğimin sonlarına geldim ama yeni meslektaşlarımız ciddi bir sıkıntı yaşıyor bu konuda.
Anladım. Peki şu anki konuştuklarımıza göre genç diş hekim arkadaşlarımızın geleceğini peki sizce nasıl şekillenmek durumda? Şu anki konumda nasıl şekilleniyor?
Ya bir poliklinik ve merkez örgütlenmeleri gibi örgütlenmelerde çalışmak zorunda kalıyorlar. Ya da kamuya başvuruyorlar ama biraz önce dediğim gibi kamu o kadar yetersiz alıyor ki 10 bin mezundan yılda işte 500-600 ne diyeyim kadro açıyor. Yani diğer meslektaşlarımızın hepsi bir şekilde ya uzmanlık yapmaya çalışıyorlar ya da organize olmuş poliklinik merkez gibi bir yerlerde çalışmak zorunda kalıyorlar. Onların da tabii ekonomik kazanç elde etme durumları çok düşük oluyor.
Yani diğer şeylere göre bunlar daha
Tabii ki tabii ki. Hani bir mesela hani asgari ücretle çalışan avukatlar falan muhabbeti oluyordu geçmişte.
Hı hı.
Şu anda da vardır muhtemelen. Neredeyse diş hekimleri de o pozisyona gelmek üzere gibi.
Anladım. Peki kamu ve özel diş hekimliği hizmetleri arasında halkın erişiminde ciddi farklar var mı?
Tabii ki kamuda şimdi bizim diş hekimliği sektöründe şöyle diyeyim. Kamu kişilerin sosyal güvencesiyle diş tedavileri olduğu kısım.
Serbest çalışan diş hekimleri işte poliklinik, merkez, muayenehane gibi yerlerde vatandaşlarımızın hiçbir şekilde sosyal güvenceleri geçerli değil. Daha çok kendi ceplerinden ödedikleri bir miktar oluyor. Tabii son yıllardaki bu Türkiye'deki işte döviz dalgaları, enflasyon dalgaları nedeniyle maliyetlerin artışıyla birlikte gerçekten ciddi rakamlar olmaya başladı artık vatandaşlar açısından. Vatandaşlar da bu maliyetten kaçınmak için kamuya gitmeye çalışıyor ama kamuda da yeterli bir hizmeti alamıyorlar. Çünkü hasta yoğunluğundan kaynaklı şöyle bir şey yaptı geçen yıllarda Sağlık Bakanlığı 15 dakikada bir diş hekimlerine hasta randevusu yazıyorlar. Oysa bizim minimum randevumuz zaten 30 dakikadır. Çünkü hasta gelecek, onun rahatsızlık bilgisini alacaksın, yorumu yapacaksın, ondan sonra dolgu yapacaksan ya da kanal tedavisi yapacaksan ya da çekeceksen o bilgileri, muayeneyi yapıp ondan sonra anestezisini yapacaksın falan derken yani bizim bir hastayla en kolay işlerde bir yarım saate ihtiyacımız var.
Yarım saat. Peki bir diş hekimi günlük kaç tane hasta almalı?
Yani normal,
Yani bunu en az 30 dakika dediğiniz için buna dayanarak soruyorum.
yani günde şöyle diyeyim ben, yani 15 hasta çoktur aslında. Yani günde 15 hasta çoktur ama şu anda bizim kamudaki meslektaşlarımız bunun çok üzerinde hasta bakıyor. Bu neyi getiriyor? Şimdi yarım saatte eğer bir girişimsel işlem yapacaksak, dolgu yapacaksak ya da kanal tedavisi yapacaksak bunun için bir zamanı olması lazım. Zamanı olmayınca bu hastalar erteleniyor sürekli. Diyor ki şu tarihte gel. O tarih geldiği zaman gene hastalar yoğun. Yani problemi olan hastanın problemi o anda çözülüp sonuca ulaştırılamıyor maalesef. Genelde çok fazla randevu oluyor. Çok fazla git gel olunca da bu randevular sıkışıyor zaten. Hastalar da burada nitelikli bir hizmet alamıyor. Yani diş hekimi arkadaş ne kadar özverili çalışırsa çalışsın burada nitelikli bir hizmeti sunabilmesi mümkün değil. O nedenle biz geçen yıllarda yani basın açıklamaları şeyler yaptık. Diş hekimleri odası ve kamu çalışan diş hekimleri olarak basın açıklamaları yaptık.
Evet.
Bu sürelerin daha insani bir yere çekilebilmesi amacıyla ama maalesef Türkiye'de şu anda gerçekten ağız diş sağlığı konusunda ciddi sıkıntı var.
Yani belki birazdan da konuşabiliriz ama şuradan bir girizgah yapayım. Türkiye'deki sağlık hizmeti maalesef tedavi etme üzerine bir sağlık hizmeti. Koruyucu sağlık hizmeti maalesef çok büyük bir yer tutmuyor. Gelişmiş birçok Avrupa ülkesi. Oysa insanlar hastalanmasın ve ne insan gücü kaybı olsun ne bu hastanelerde yoğunluk olsun diye koruyucu hekimlik ve diş hekimliğini önceliyorlar. İnsanların dişi çürümesin, daha çok diş hekimine gitmesin, daha az hem iş gücü kaybı, düşünsenize bir yerde çalışıyorsunuz, randevu aldınız, gittiniz diş hekimine, olmadı, 3 gün sonra bir daha geldiler. Bu ülke ekonomisi açısından da bir sıkıntı aslında. Yani bu konularda biraz daha bakanlık ya da hükümet tarafından çalışmaların yapılması lazım.
Evet, biraz önce demiştiniz zaten ağız ve diş sağlığı için.
Evet.
Ben yine de sorayım. Ağız ve diş sağlığı toplumsal farkındalık yeterli düzeyde mi?
Maalesef o çalışmalar oluyor. Biz de her zaman yapıyoruz. Mesela bizim 22 Kasım haftamız vardır. O hafta Toplum Ağız Diş Sağlığı haftasıdır. Biz o hafta içerisinde bazı etkinlikler yaparız. Ne olur? Taramalara gideriz ya da küçük yaştaki anaokulu, ilkokul çocuklarına diş hekimi arkadaşlarımız ağız diş sağlığı eğitimleri verir. Biz şehrin çeşitli yerlerinde hani insanların dişlerini fırçalamaları, ağız diş sağlığını korumaları yönünde görsel paylaşımlar falan yaparız. O konularda biz olabildiğince elimizden geleni yapmayı çalışıyoruz diş hekimi odaları olarak. Ama bunun bir devlet politikası olması lazım. Nihayetinde hani o işin organize edeni bu alanı düzenleyen Sağlık Bakanlığı ve hükümet olduğu için bu koruyucu ağız diş sağlığı hizmetini organize edecek olan bakanlık olması lazım ama o konuda ciddi eksiklerimiz var. Çünkü koruyucu diş hekimliğine bir öncelik verilmiyor. Bir ne diyeyim zaman, finansman ayrımı olmuyor.
Yapılmıyor.
Bu eğitimler düzenlenmediği için maalesef hastalarımız problem yaşadığı zaman diş hekimine geliyor. O zaman da iş işten geçmiş oluyor aslında.
Anladım. Şimdi biliyorsunuz ki pandemi süresi geçirdik.
Evet.
Oda olarak pandemi sonrası döneminde yürüttüğünüz en önemli çalışmalar nelerdi?
Şimdi pandemi sürecinde biz yaklaşık 3-4 ay hiçbir şekilde ağız içerisinde çalışamadık. Sadece ağrılı olan hastalarımızın dişlerini çekebildik. Onun dışında dolgu, kanal tedavisi, protez gibi şeyleri yapamadık. Ondan sonraki süreçte yani 6 aydan 3 aydan sonra da tulumlarla biz o maskeler Falan çalıştık. Odalardaki o havalandırma sistemleri o süreçte böyle ultraviyole ışınlarla steril ediyor falan diye bazı malzemeler çıkmıştı. Onları kullanarak hastalarımıza hizmet vermeye çalıştık. Tabii bu süreçte hastalarımızın ulaşamadığı için pandemi sonrası süreçte bu hastalarımızın problemleri yığıldı aslında. Yani biz diş hekimleri olarak da bu pandeminin bir geçiş süreci sonrasında ciddi yoğun bir şekilde ağız diş sağlığı tedavisi oldu. Kamuda da öyle, özelde de öyle. Yani şu anda artık normal rutine binmiş durumda ama pandemiden hemen sonra ciddi bir insanların ağız diş sağlığı için diş hekimlerine yönelmesi oldu. O bir tabii ki, tabii ki.
Yani daha önemli bir hale gelmiş oldu. Tabii pandemide o çekilen ağrı, acı ve sızı <laughs> yani evet.
Kesinlikle.
Evet, son olarak Sayın Doktorum, teknoloji ve dijitalleşmenin diş hekimliği mesleğine etkileri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Ha, biraz önce de dedim yani bizim artık muayenehane açarken teknolojik aletleri kullanmamız lazım falan diye. Tabii bizim mesela röntgen, tomografi olsun bizim için bunlar yardımcı tanı yöntemlerdir. Yani asıl diş hekiminin bir şeyi yorumlaması lazım ki tomografi ve röntgenle bunu desteklemesi lazım. Bu malzemeler artık aletler hemen hemen bütün muayenehanelerde neredeyse var. Hani tomografi falan şart mıdır ya da panoramik şart mıdır? Şart değil aslında ama tabii ki gelen hastanın konforunu sağlama açısından git başka bir yerde tomografi çektir ya da git film çektir dememe açısından hemen hemen bütün meslektaşlarımız artık bir rutin haline geldi. Bu tomografi ve panoramik röntgen cihazını alıp muayenehanelerine yerleştiriyorlar. Bunun yanında son yıllarda özellikle dijitalleşme anlamında bu dijital tarama dediğimiz ağız içerisinden artık ölçü alma işleminin yapılmadığı, sadece bir kamera sistemiyle dijital olarak ağız içerisinin tarandığı, o verilerin mail ortamıyla laboratuvarlara gönderilip o laboratuvarda da o mail üzerinden bu teknisyenlerin, laboratuvarların kullandığı programlar üzerinden artık ne diyeyim, hemen hemen el değmeden artık kaplama diş ya da bizim inlay onlay dediğimiz o tip şeyler yapılabiliyor artık. Yani dijital malzemeler diş hekimliği alanına ciddi ciddi girdi. Türkiye'de de muhtemelen en hızlı dijitalleşen mesleklerden birisi de diş hekimliği diye düşünüyorum. Geçmişte Bizim hani bu tip şeylere yatırımımız falan yoktu. Ama bu şu demek değil, yani dijitale geçtik diye artık o klasik analog yöntemler, hani ölçü alma sistemleri çöpe mi atıldı?
Evet, önceden öyle bir şey vardı.
Öyle bir şey söz konusu değil. Yani bazı vakalarda öyle gerekiyor ki dijitalden çok analog bizim hani klasik ölçü yöntemiyle yapmamız daha doğru olabiliyor. Bunun kararını daha çok hekim arkadaşlar vakanın durumuna göre karar veriyorlar.
Kendileri belirliyor.
Ama dijital artık yavaş yavaş bizim mesleğin içerisinde bayağı bir yer tutar hale geldi.
Peki Sayın Doktorum, hazırsanız size çok güzel bir soru sormak <laughs> istiyorum.
Buyurun.
Evet, dişçiden neden korkarız?
Vallahi dişçiden herkes korkuyor. Onun yani 30 yıllık meslek deneyimimde edindiğim tecrübeye göre söyleyeyim. Aslında insanlar dişçiden korkmuyor, diş hekiminden korkmuyor ama çevre ve anne baba ebeveyn korkusunu yeni kuşaklara aktarıyor. Çünkü tabii ki yani şöyle diyeyim, benim yaşım 55, ben çocukluğumda diş hekimi yoktu bizim yaşadığımız köyde.
Psikolojik olarak mı?
Normal böyle hani berberler çekiyordu dişi, orada diş çektirmiştim.
Demek ki bağlarmış, çekerlermiş.
Benim öyle bir korkum var. Ne oluyor? Çocuğa aktarıyorum bu korkuyu. Şimdi her zaman ben ebeveynlere söylerim. Ebeveyn evden çıkarken çocuğa diyor zaten korkma, hiçbir şey olmayacak, hiç acımayacak, bak iğne yapmayacak falan diye bir korkuyla getiriyor zaten. Böyle diyor ama çocuk içerisinden şunu diyor. Ha, demek ki acıyacak bir şey var burada ya da korkacak bir şey var bu diş hekimindeki böyle diyor diye.
Var ki böyle bir şekilde
O nedenle ben hastalarıma hani küçük çocuklarına yönelik tedavi ettirme işlemi olacak olursa bu iş sıradan bir işmiş gibi şey yapın. Hatta evde bahsetmeyin bile. Hani yarın diş hekimliğinde randevumuz var. Hadi gidelim. Yani yorum bile yapmayın ki çocuğun korkusu oluşmasın. Nitekim geldiğinde şöyle diyeyim, ben 30 yıllık meslek hayatımda şimdi ilk yıllarda baktığım hastalarım şimdi büyük büyük insanlar oldu. Mesela birçoğu hala en ufak bir rahatsızlığı olduğu zaman gelir gösterir. Yani o korkuyu bir şekilde yenebildik. Anne babalar eğer kendi korkularını çocuklara aktarmazlarsa ve hep o sohbet ortamlarında işte diş hekimi muhabbeti açıldığında vay şöyle acımıştı benim dişim, böyle acımıştı diye bir muhabbet etmezlerse çocuklar biliyorsunuz alıcı ortamdaki her şeyi alıyorlar. Yani o tip muhabbetlere girmezlerse yeni kuşaklarda ben korkulacağını sanmıyorum. Nitekim mesela şöyle diyeyim, 30 yaş altı bireylerde şu anda çok fazla öyle bir diş hekimi korkusu yok artık.
diyorsunuz.
Evet.
Eskisine göre şey Diyorsunuz.
Evet.
Yani 5 yaşındaki çocuk da korkuyor, 30 yaşındaki insan da korkuyor.
Tabii canım, 60 yaşındaki daha çok korkuyor şu anda. Yani o çocuklukta yaşadığı o travmaları maalesef atlatamıyor insanlar.
O zaman dişçiden korkma sebebi büyüklerimizin bize yansıtması.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Çünkü hiçbir işlem yapılmamış çocuk eğer korkuyorsa diş hekiminden, hiç diş hekiminin muayenesine gelmemiş, hiçbir zaman o diş hekimi koltuğuna oturmamış bir çocuk korkuyorsa bu korkuyu dışarıdan aldı demektir bu.
Evet, bazen espri yapıyorlar, diyorlar kerpetenle çekelim, getirin kerpeten çekelim, bağlayalım ipe.
Yani şaka yapıyorlar ama işte o korkuya sebep oluyor.
O bilinçaltı evet şey yapıyor, anladım.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sayın Doktorum, bize vakit ayırdığınız için, hoş sohbetiniz için çok çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Sağ olun.
Evet, bugünkü konuğumuz DENİZLİ DİŞHEKİMLERİ ODASI Başkanı Doktor Sayın Musa Akyol bizlerle beraberlerdi. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ederiz. Diş korkusunu nasıl yeneceğimizi de kendileri anlattılar. Evet efendim, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizden bugünlük bu kadar. Şehir TV'de kalın, hoşça kalın.